Temiz. Temiz. Uyanır uyanmaz birkaç kuru öksürük duyduk. Git tedavi gör. İyi bir şey değil. Psikolojik. Sonra balkonda rahat bırakılırsam bu sinekler hakkında birkaç söz daha edeceğim. Çünkü tam burada otururken çoraba rağmen bir şey soktu. Kötü kuru öksürük dostum, kendine de ya dikkat et. Evet, tek parça gidiyoruz. Çayımız hazır. Tek sinek görmediğimize göre rahat geçecek inşallah. Programda bir şey yoktur inşallah. Sesimizi çıkarıyoruz buraya. Kim duyuyor belli. Bismillahirrahmanirrahim. Kumrucuklar. Yağmur mu yağdı? Şaşmaz. <coughs> Rahmetliğin görevini devraldı. Neyse. YouTube Bey kimse senin yirmi dört saat. Evet, neden bahsedecektim dur. Şu sineklerden birkaç söz daha edelim. Şimdi bunlar ben bilgisayar başında otururken e, sağdan soldan, önden arkadan ayaklarımı, bileklerimi, bacaklarımı gözüme girmeye çalışıyorlar. Gözlüğüm var. Fakat oradan ayrılıyorum. Mesela yatağa yatıyorum. Oraya gelmiyorlar. Başka yere gidiyorum. Oraya gelmiyorlar. Böyle sürekli üstüme üstüme. Çok tuhaf bir şey be. Bu nasıl oluyor? Birisi yorumlasın. Bu nasıl yapılıyor? Çünkü bilen vardır. Özellikle eskilerden hayatta kalmış olan varsa.
Bilen vardır kesinlikle. Ve bu eylem sadece evimde de olmuyor ha. Başka yerlerde de. Bu arkadaş ise aynı işleme başladı. Ne yapma gitti? Gazete alma mı? Çünkü öteki hep gazete almaya gidiyordu. Evet millet, Bodrum'da aniden binlercesi çıkan bu sinekler, sinek türleri bahçede böyle hareket ediyorlar. Çok tuhaf değil mi? Benim de mantığım ermiyor. Nasıl yapılıyor bu şey? Neden bana düşmanlar? Soylarını kurutacağım içindir. O öksürüklere gelince komşu çaresine bak, eskiden ben de yaşıyordum. on sene önce falan. Onun faili amonyaklı çişler kesinlikle ve dışkılar. Gaz. Evin içinde hayvan bulundurmak hiç yardımcı olmaz. Tam aksine. Bu şeyleri ben e, seyrettikleri için söylüyorum. Umarım ders alır. Şifa çayım bitti. Elhamdülillah. Ne çabuk süpürdünüz be. Az biraz daha kalmış. Onu da atalım. Evet, sigarayı bitirdi diye. Evet, yakamadık. Çakmak çalışmıyor, kapatıyoruz. Hayırlı sabahlar. Efendim canım.
Günaydın.
İyi sabahlar.
Bırakmışsın, yemek yememişsin.
Odada sürekli ekran önünde uçuşan, ayak bileklerimi sokan, sanki tek sinek gibi. Daha fazlası var mı bilmiyorum. İki tane birden hiç görmedim. Noktaya atışlarla.
Manzaramız da bu. Evet. Aynen böyle başka hiçbir yerde göremiyoruz o şeylerden. Bir tane sürekli beni bilgisayar başında rahatsız edecek, sokacak, sokacak. Büyücülüğe bak be. Oo. Nasıl anlatabilirim bunu millete be? Burada yapılanlar belli, ölenler belli. Noktaya atışlar belli. Kablo yolunda sümüklü böcek olabilir onu göndermek için. Keskin nişancı gibi be. Başka hiçbir yerde yok. Hiç bir tane ayna üstünde var bakın. Yine ayna üstüne oynuyor. Burada da bir tane var. Kül oluyorlar esince. Bu da demektir ki bu bölümle alakalı bir şey. Bakın şuraya saklanmış be. Bu da demektir ki su borusunu dışarıda ve kablo kanalını kullanıyorlar buraya ışınlamak için. Uyanın millet, size de yapıyorlar. Tam kablo yerlerine, boru yerlerine, hiç fark etmiyor gaz, su veya herhangi bir boru veya herhangi bir kablo. Neden bunu yapıyor görünmezlik hapı içmişken? Çünkü bazı yorumlarım oluyor. Evet, sinek aleti yakaladın mı onu?